Neyse, birinin yanından geçtik abi. Onun da yanından geçtik. T'yi T'yi bas, onun da yanından geç. Sonra arkaya dön. Üzerinden zıpla ve vur.
And all time.
Yeni bir videodan herkese merhaba. Bu videoda insan S G'li ve insan S G'siz karakterlerin karşılaştırmasını yapacağız. Öncelikle insan S G'leri çıkarttım ve ateş board takmadım. Şu an normal set takılı ki kafaya tek yesin. Şunu söyleyeyim, insan S G tamamen insana savunma veren dövme ve bu sol sağ sırt olarak üçe ayrılıyor. Eğer üçü de varsa insana ciddi bir şekilde savunma veriyor. Misal veriyorum. M dört A bir altı metre hiçbir şekilde tek yemiyor kafaya. Tabi Legend'lara yiyor ama o ayrı. Onun dışında hiçbir silahla kolay kolay tek yemiyor. Sniper türü silahlara da yiyor. Aynı zamanda vücut korumanız olsun, ne bileyim her türlü koruması artıyor karakterin. Şu anda ben, ee, hiçbir şekilde takmadım insan S G'leri ki zaten insan kurtu insan kurtu açtım hem onu da göstermek için. Şu anda hiçbir şekilde dövme takılı değil. Önce insan S G'si oynayacağım. Sonra da insan S G'li oynayacağım. Zaten aradaki farkı siz de göreceksiniz. Yalnız ben bıçak alacağım diye yanlışlıkla üçe basacağım. Eminim bundan. Hatta biri bana şu anda kurt dalıyor. Kurt daldı bile. Öldürdü hatta. Şimdi elim burada gitmez benim muhtemelen. Şurada yalnız birini gördüm. Neyse, öldürdük onu. Orada da biri var abi. Onu da body'den body'den vurduk. Bu arada yüz altmış sekiz canım kaldı. Eyvah eyvah, biri plazma atıyor. Tepeden <laughs> plazma atıyor birisi. Seni de öldürelim. Hemen şurada biri daha var. Yalnız ben şimdi muhtemelen öleceğim demeye kalmadan mesela lak diye öldüm. Burada insan S G olsaydı bu kadar hızlı ölmezdim diye düşünüyorum. Aynı şekilde silahla da vururlarken bu kadar hızlı canım gitmezdi yani. Şurada boş karakter var. Onun vücuduna direkt öldürdük ama. Hayda, sen bizim base'de ne yapıyorsun? Yalnız o beni muhtemelen gördü. Hatta öldü yani. Ben de onu gördüm ama bizim takım oyuncusu affetmedi. Bana kurtla gelecek, takla atacak. O takla atmadan ben şuralardan kaçayım şöyle ya. Hayda, otuz canım kaldı derken o da gitti. Şu taklacılar, taklacılar yok mu taklacılar? Ben şimdi takla atamıyorum böyle. İnsanın onları karşılamaya çalışıyorum. Hiç rahat olmuyor. Şekil A'da görüldüğü gibi abi. Bu sefer gerçi insana dönüşüp vurdu ama yapacak bir şey yok. Ben kendim kaşındım yani bu şekilde oyunu açarak. Şurada biri var. Aynı şekilde bir insan daha geldi oradan. Ve bum. Tek taklaya gittik. Hani anlatmak istediğim bu. <laughs> Misal veriyorum. Ben de S G olsaydı orada tek taklaya gitmezdim muhtemelen.
Yalnız şuradan biri geliyor. Tamam, öldü. Onu son anda fark ettik. Oo, ne güzel K S yedim onu öyle ya. Harbiden on numara K S yedim. Böyle yalnız base'lerine doğru giriyorum ama kırk canım kaldı. Can da basıyorum. Yalnız karakter koşmuyor. Heh. Şimdi koştu. Öyle biri benim üstüme gelmeden. Eyvah eyvah. Aa, öldü. Bir an o ölmedi zannettim dedim. Herhalde üstüme doğru gelir o benim takla atar ama. Ee, diğeri nerede? O da orada. Neyse biraz da bununla oynayalım ya. Diyeceğim de kurtlara karşı da Legend çok daha iyi vuruyor yani. Öyle de bir gerçek var ama olsun. Ben şu an insan S G'leri gösteriyorum hesapta ama ateş pek yemediğim için yani mermi çok fazla gelmiyor şu an. Ben de rahat gösteremiyorum. Diyecektim ki mermiler gelmeye başladı. üç kişi birden mermileri üstüme saydırdı. Şöyle yine soldan soldan gideyim. Hayda, orada yalnız bir ateş var derken gitti. Yapma bunu. Yapma bunu. Arkamdan gelme. Hızlı hızlı gidelim hemen. Sağdan gideceğim bu sefer. Diyecektim ki şuradaki kurdu bir vuralım abi. İyi yakaladık onu. Sen de öl. Siz de beni öldürün. Kafama E T S R ile vurdu hem de. Doğrudan yine ben tepeden tepeden gideceğim. Bu, bu arada yanlış not aldım ama olsun. Karşıma kurt çıkmadığı sürece sorun yok. Dedim ama <laughs> karşıma kurt çıktı. Neyse ben de bari kurtla öldüreyim birini. Base'e kadar gelmişsin yani. Hayda. Üstünden atladık. Ve şu an H K ile bana iki vuruş attı. Direkt indirdi yani. Birinde kafama vurdu. Mesela orada S G olsaydı üç vuruş falan yerdi herhalde karakter. Ben niye seni vuramadım ki?
Mavi takım skorda öne. Karşılaşma
Öldü ya. Ben onu daha vurmaya gidecektim. Niye öldürdünüz o kadar hızlı onu? Abi seni bir öldürelim şurada ya. Sen oradan buradan bize şimdi takla atarsın. Hiç riske atmaya gerek yok. Yalnız arkamda da biri var. Kurda dönüştü. Havada indi. Havada indi.
Mavi takım skorda öne geçti.
Ben doğrudan şuraya gideyim. Bir can basayım. Hatta şaka gibi ama normal kurtta takla atıyorum. Yani. Şaka gibi ama gerçek. Yapacak bir şey yok orada. Mermilerim falan yoktu. Dedim bari normal kurtla deneyeyim. Bu arada birini de havada indirdik. Hemen şöyle şuradan gideyim ben. Orada yine bir taklacı gördüm yalnız.
O öldü derken ben de öleceğim şu anda. T'ye bastım, direniyorum ve öldüm. Sen de öleceksin muhtemelen. Aynen öyle, o da öldü. Oyun seksen dört seksen dört oldu. Tekrardan söylüyorum, bir oyunda oynayacağız. İnsan S G'li bir şekilde. Yalnız şurada seni bir vurayım ben. Peşinden şöyle düşeyim. Abi üstüme taklacı geldi zannettim. Meğersem gelen bizim adammış. Yalnız bizim base'de bir baskın düzenlendi. Okey. Baskını geri çevirdik. Sorun yok. Onun da arkasından biri vurdu herhalde ya. Her yerden çıkabilir abi o. Diyecektim ki. Hayda. Şu mermiyi değiş. Geliyorlar. Vermeyelim oyunu hadi. Hadi bak, doksan canım kaldı. Yalnız şu an oradakini vuramayacağım herhalde. Aynen vurdum. Son iki sayı. Son iki sayı. Beni vururlarsa doksan dokuz olacaklar. O yüzden beni vurmamaları lazım. Ve bum. Bir de bana korusana diyor. Neredesin? Nereden koruyayım seni? Neyse. Şimdi insan S G'leri takıp oynayacağız ve zaten aradaki farkı iyice göreceksiniz. Hemen üçünü de takayım. Şimdi insan S G'li dövmelerini taktım ve Pain Lab'den devam edeceğiz. Eğer ben kafaya tek yemezsem bilin ki bu insan S G'lerin sayesindedir veya bir taklaya ölmezsem yine insan S G'lerin sayesindedir şu an için. Çünkü dediğim gibi ciddi bir şekilde savunma veriyorlar ve o savunmayı şimdi sizlere göstereceğim. Tabi yine insana kurt, hatta dövmeleri de şöyle göstereyim. Dövmeler de yalnız güzel duruyor yani. Onu da söyleyeyim burada şu an. Şurada gelen bir kurt var abi, ben onu bekliyorum ama arkadan da biri bana sıkıyor. Nerede o gelen kurt? Yalnız o patates olacaktı ki bir vuruş attım. on numara K S attım. Harbiden on numara K S attım. Şurada da biri birini kovalıyor derken hayda. Bak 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 bak, doğrudan taklasını resmen bana çevirdi ya. Ciddi ciddi taklasını bana çevirdi. Ben şu canı şöyle bir fullleyeyim. Tamam. Yalnız canı boşa fulllemedim herhalde. Aynen boşa fulllemedim. Hem mermi de yemedim yani. Buradan bir taklacı mı geçti, bana mı öyle geldi? Sanki oradan bir taklacı geçti. Aynen öyle. Hatta orayı parçalıyor abi şu an. Derken biri de benim yanıma geliyor. Bak sen. Güzel bir K S daha. Geldi abi. Yani hep ben yemeyeceğim. Biraz da siz yiyin değil mi? Bir de adamlar geliyor. Biraz kenara kayabilirsin hani.
Kırmızı takım önde.
Şurada bir kurdu gördüm. Onu affetmedik ya. Derken buyurun kafa yedim şu anda ve otuz dokuz canım kaldı. Yani şu an çok rahat bir şekilde aradaki farkı görebilirsiniz. Kafa yedim halde otuz dokuz canım kaldı orada. Hemen T'ye basıyoruz tabii. Biz bu canı dolduruyoruz abi. Diyecektim ki şurada insanlar baskın yapıyor. Hayda, takla attı. Yani şu an tek takla attığı halde ölmedim de o kadar canım varken. Yüzün üstünde canım vardı. Yine full değildi ama ölmedim. Ben kuleye çıkayım ya.
Kırmızı takım önde.
Karşı takım şu an baskını yapıyor abi.
Kazanıyor.
Bizi geri çektiler iyice. Yalnız şurada hayda. Ona ne oldu öyle ya? Nerelere girdi o? Açmıyor da kendisini. Neyse ben var ya şuradan gideyim.
Tam kafadan.
Yandan yandan.
Büyük.
Kaç abi ondan, <laughs> ondan kaç. Kaç ondan. Şurada yine biri var. Bunu bir vurabilirsek. Gerçi orası bayağı bir çoğaldı abi ve bana takla atacak derken takla attı. Kurtla yakalanınca direkt indirdi. Orada kurda dönüşmesem aslında iyiydi ya. Neyse ben yine koştur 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 çık kuleye ya. Kuleye çıkayım. Ondan sonra alırız burayı diyecektim ki. Kase atamadım. Seni bir öldürelim şöyle. Var mı başka buralarda bir yerlerde birileri? Her an bir yerden birisi çıkabilir abi. <laughs> Bizim tünel kapısını da açtıkları için her yerden çıkabilirler şu an. Neyse ben yine yerime geçeyim.
Kırmızı takım önde.
Aslında şu base araya geçerdim de kurt da olduğu için orada beni çok rahat bir şekilde avlayabilirler. O yüzden geçmek istemiyorum. Kafa yedi bu arada. Onda da insan S G var mesela. Kafaya tek yemedi. Karşı rakipten de şu an gösterebilirim onu rahatlıkla.
Süper.
Hayda. Neyse. Yine hızlı hızlı gideyim abi oraya.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Diyecektim ki rakip geliyor bile. Yetişemeyebilirim. Neyse biri indi dur. Diğeri de indi. Biri de şunun arkasında. Kendisini göstermek gibi bir niyeti yok. O yüzden ben onun üstüne zıplayacağım. Ama zıplasam bile arkamdan bir E K ile çıkar. Diğeri üstüme zıplar. Diğeri base'den ateş eder. Yani <laughs> hiçbir işe yaramadı. Yalnız o beni gördü muhtemelen. Ki görmemiş.
Büyük. Kırmızı takım önde.
Yine şurada biri var abi. O an muhtemelen buradan gelir.
Kazanıyor.
Geldi de.
Tam kafadan. İkili.
Bizim base'e de geçenler olmuş yalnız. Hemen onu abi avlamışlar.
Üçlü.
Mesela ölmedim abi.
Süper.
Şu an canım benim bayağı bir azdı normalde insan S G takılı olmasaydı. İyi, ondan son anda kaçtık. Kıl payı kaçtık. Eğer o beni kurtla yakalasaydı muhtemelen öldürürdü o ara.
Şöyle bir yan, yandan yandan kurt bakışıyla bakalım. Müsait olunca çıkalım. Ve birilerine indirelim. Yine ölmedim bu arada. Hatta öldürmüşüm. İyi, şimdi öldüm ama öldürürken de öldürdüm. Sorun yok. Ben base'e doğru yine girmeyi deneyeceğim. Ama base'e doğru girilmiyor. Gerçekten girilmiyor. Neyse, birinin yanından geçtik abi. Onun da yanından geçtik. F'yi T'yi bas, onun da yanından geç. Sonra arkaya dön. Üzerinden zıpla ve vur. Bu kadar. Bir adam vurduk ama en azından <laughs> değişik vuruş oldu yani. Ben yine F'yi T'yi basıp gidiyorum ya. Hiç uğraşmaya gerek yok. Şunu solla.
Kırmızı takım kazanıyor.
Hayda, burayı sollayamayız. Geri, geri dön, geri dön, geri dön. Orada ikisinin arasından zor geçerim. Tünelde yalnız biri var. Bizimkinin de on yedi canı var. Öldürdü. Yine tek taklaya gitmedim. Tek taklaya gitmedim ve insan vurdu beni. on vuruş atmış hatta U T X'de. Arada bu kadar ciddi bir fark var arkadaşlar. Hani dediğim gibi insan S G dövmeniz varsa ve insan oynuyorsanız takın. Takmamazlık etmeyin. Hayda. altı canı kaldı.
Tam kafada. Üçlü.
Tabii bu insan S G dövmesini kurt oynarken takmayın. Yani bakmayın benim böyle taktığıma. Ben şu an insan oynadığım için taktım size. Hani takıldığını, takılı olduğunu göstermek için de kurt açtım aynı zamanda.
Kafada.
<coughs> Çünkü kurtta pek yararı yok. Tüm yararı tamamen insana karşı. İnsana etkisi var yani. Kurt için unicorn vesaire tercih edebilirsiniz. Şurada bir üç yüz var ama kafa yemiş herhalde ya. O geri gitti. Abi bak o, o da kafa yedi mesela. İnsan, onda da insan S G var şu an. Hayda, mermi bitti. Neyse bas T'yi, dön geriye. Hala kovalıyor. Bir dakika bekle bir bekle. Bak beni inadına beni kovalıyor yalnız. İnadına beni kovalıyor ya. İnadına beni kovalıyor ya. Adam kafayı takmış bana. İyi yalnız birinin daha yine üstünden atladık ama ben hemen şu ayarı bir alayım. Hop sen de git. Şurada biri var yalnız. O benim geldiğimi farkında mı? Farkında oldu artık yani. Sen de git. Yalnız kurtlara fena bir şekilde vuruyorum. Şurada yine birisi var. Abi ayar bak o da kafaya yedi. Kafaya yedi. Onda da yine insan S G var. Karşı takımda birçok kişide şu an insan S G var. En azından o iki tane üç yüzde var yani.
İşte bu yüzden ayar almak istemiyorum. Legend kadar güçlü değil kurtlara karşı. Biliyorsunuz Legend de görüyorsunuz hatta izin vermiyor yani. Direkt kafaya bir iki vuruşa indiriyor. Bu arada oyun doksan dokuz oldu. Ben bari F'yi basayım da belki yetişirim oraya ya. Hemen şöyle insan da olayım. Diyecektim ki indirdiler. Seni indiririz. Aynen. Başka kendi adamıma sıkıyorum. İyi iyi. Bu bölümün de sonuna gelelim. Tekrardan dediğim gibi eğer insan S G dövmeniz varsa bunu kurtta değil tamamen insana yararı var. İnsana savunma veriyor. Kafa savunması olsun, gövde savunması olsun vesaire. Hatta hemen şimdi size onu da göstereyim savunma değerlerini. Evet, şu anda gördüğünüz gibi insan S G dövmesi sırta bakıyoruz. on zırh puanı veriyor kafaya. Yine gövdeye veriyor. Bacağa veriyor, kola veriyor. Artı iki yüz de silah puanı veriyor. Onun dışında sol sağa bakarsak da onlar da yüzde beş beş veriyor ve elli silah puanı veriyor. Hani bu savunmalar tamamen insanın yararına, kurda vermiyor bu savunmaları. İnsana veriyor, onu da söyleyeyim. Kurt oynayacaksanız yani takmayın. Hatta kurttaki değerleri de görüyorsunuz hiçbir şekilde artmıyor. Mesela unicorn takayım, hemen sol alttaki değerler artıyor. Ama insan S G dövmesiyle yer değiştirirsem tekrardan o özellikleri gidiyor. Hatta şu pençeyi de çıkartayım da oradaki özellikler de pençenin özellikleri. Dediğim gibi tamamen insana savunma veren bir dövme. İnsan oynarken bu dövmeyi tercih edebilirsiniz. Bayağı bir fark yaratıyor. Takipte kalmayı unutmayın. Diğer bölümlerde görüşmek üzere.